Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'ya dokunmaya kıyamazken psikopat Yekta Hira'ya şiddet uyguladı. Hira Yekta'ya korku içinde bakacak. Yekta Hira'dan özür dileyecek ve hata yaptığını söyleyecek. Yekta Hira'nın yerden kalkmasına yardım etmek isteyecek. Hira Yekta'ya bana bu dokunma diyerek Yekta'yı geri itecek. Bu Yekta'yı daha da sinirlendirecek. Hira Yekta'ya karşı güçlü dursun ve Yekta'nın yaptıklarını mutlaka Orhun'a anlatsın. Yekta, Orhun ya da Hira'ya zarar vermesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Yekta bu davranışlarından sonra Hira'yı kaybetmek üzere olduğunu anlayacak. Hira, Yekta'nın tehlikeli bir adam olduğunu kabul edecek ve Hira bazı önlemler almak isteyecek. Ama Yekta Sahra'yı kullanarak Hira'yı yanında tutmakta kararlı olacak. Yekta aslında bu davranışlarıyla eceline doğru depar attı koşuyor. Yekta iyi bir eş ve iyi bir baba olduğunu iddia ediyor. Ama Orhun defalarca mükemmel bir baba ve eş olduğunu hem bizlere hem de Hira'ya gösterdi. Orhun için yorumlara binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Çünkü Orhun gerçekten mükemmel bir eş ve baba. Hira bugüne kadar Sahra için Yekta'ya katlanıyor ve boyun eğiyordu. Hira'nın artık Yekta'ya ihtiyacı kalmadı. Çünkü Yekta Sahra'yı korumadığı gibi Sahra'nın ve Hira'nın hayatını tehlikeye attı. Sahra'yı canı pahasına koruyan kişi Orhun Demirhanlı'ydı. Ayrıca Hira bugünden sonra Yekta'ya güvenmeyecek. Anlaşılan Yekta hem Hira'dan hem de Orhun'dan intikam almak isteyecek. Belki de Yekta Hira'yı yanında tutmak için Sahra'yı kaçıracak. Eğer Yekta böyle bir şey yaparsa Hira Sahra'yı korumak için Orhun'a Sahra'nın babası olduğunu söyleyebilir. Bu hikayede hep acı çeken Hira oldu. Şimdi de Hira kendi acılarına Sahra'yı da ortak ediyor. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.